يبدئ الباطل وما يعيد.
Doktor olarak uluslararası bir dernek aracılığıyla orada sağlık hizmeti. Yani Mısır kendi topraklarının içine bir sınır duvarı daha örmüş. Sadece yani 24 saatin sadece 4 saatinde suyunuz var. Diğer zamanlar su yok. Suyunuz var ama İsrail vermiyor. Yani Han Yunus'ta bir hastanede çalıştım. Oranı ve etrafını gördüm. Orası biz oradayken henüz İsrail ordusu oraya girmemişti. Yani orası nispeten daha güvenli, nispeten yıkımın daha az olduğu bir yerdi. Ama ona rağmen orada gördüğümüz hani vahşeti yani dünyanın hiçbir yerinde herhalde görülmemiştir. Çünkü nasıl insanların hiçbirisi evlerinde. Evler zaten hemen hemen hepsi yıkılmış, bombalanmış. İnsanlar çadırlarda yaşıyor. Elektrikleri yok, suları yok. Ondan sonra her gün her aileden şehitler veriliyor. Yaralıları hastaneye getirecek ambulans çoğunlukla yok. Bazen at arabasıyla, at arabasının arkasında yaralılar getirilirdi. Bazen bir bombalamadan sonra <clears throat> onlarca yaralı aynı anda getirilir. Yani her ne sıkıntı anlamında her ne aklınıza gelirse orada bunun onlarca yüzlerce katı vardı. Yani büyük bir zulüm ve vahşet. Mesela ben ilk gittiğimde ilk ameliyat ettiğim çocuk bir keskin nişancı tarafından vurulmuş bir çocuktu. Şimdi bir çocuk sokakta oynuyor ve bir keskin nişancıyla İsrail askeri bunu vurmuş. Yani bundan daha büyük bir zulüm, soykırım olmaz. Hastanelere malzeme girişine izin vermiyor. Ondan sonra doğru düzgün bir sürü hastanesi var normalde Gazze'nin ama 2-3 tane hastanesi hariç hemen hemen hepsi kullanım dışı. Ne tıbbi malzeme girişine izin veriyor, ne hastanelerin açık kalmasına izin veriyor. Bazı hastaneleri bombalıyor, bazılarındaki doktorları, hemşireleri şehit ediyor, bazılarını esir alıp götürüyor. Bazılarına elektrik vermediği için ya da yakıt vermediği için, jeneratörleri vurduğu için çalışamıyor. Yani bir yandan öldürüyor, bir yandan da yaralıların tedavi edilmesini de engelliyor. Bir yandan insanları ablukaya alıyor, bir yandan da onların ekmek bulmasının da dışarıdan gelen yardımları da engelliyor. Dolayısıyla hani resmen hani tek kelimeyle soykırım gördüm ben orada. Ya şöyle, biz oraya gitmeden önce İsrail birçok hastaneye saldırmış, birçoğunu bombalamış. Bazı hastanelerdeki doktorları şehit etmiş, bazılarını esir alıp götürmüş, bazılarına işkence etmiş. Bunların hepsini görmüştük. Dolayısıyla hani bunların hepsinin ihtimalini vardı yani. Bu ihtimallerin hepsini göze alarak oraya gitmiştik. Biz oradayken hani bizim çalıştığımız hastaneye direkt bir saldırı olmadı ama hastanenin etrafına sürekli bombalamalar oluyordu. Sürekli bombalar düşüyordu. Tabii ki hani ilk günler o bombalar çok yakınımıza düşünce tabii ki bize ister istemez bir şey oluyordu ama kısa sürede yani bir hafta içinde biz de alıştık yani bomba seslerine, sürekli bomba sesleri. Ama biz işimizi yapmaya devam ediyorduk.